Evet sevgili seyirciler, birinci A genç küme, ikinci grupta mücadele eden Solfasol Spor'un unutulmaz taraftarı Adem Ayhan şu anda ekranlarımızda.
Allah razı olsun.
Şu anda e, Akyurt Belediyesi, Belediyesi ile A Genç takımları arasında oynanan karşılaşmayı heyecanla izliyor. Tribünlerde gördüğünüz gibi Solfasol taraftarları takımlarından başarı, galibiyet bekliyorlar. Maçın heyecanını dikkatle maça heyecanla kendini kaptırmış seyrediyorlar. Şu anda Solfasol Kulüp Başkanı'nı görüyorsunuz ekranlarda sevgili spor severler. Görüldüğü gibi biz de Ufuk Gazetesi olarak bütün takımlarımızı destekliyoruz. Her zaman yanında olmaya özen gösteriyoruz. Evet sevgili seyirciler.
Hadi babalar, hadi şu elleri bir kaldıralım hep beraber. Candan, Ahmet, bir, iki, üç, Solfasol! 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 Sağ ol Kemal babam.